Selam, hoş geldiniz. Şimdi Almanya'ya hazırlanacağız sizinle birlikte. Hızlıca hemen çantamı alıyorum. Ben ilk defa yurt dışına çıkıyorum ve ilk durağım Almanya olacak. Bütün süreçlerini hiç bilmeyen, daha önce deneyimlememiş kişiler için ben de aynı zamanda deneyimlerken paylaşacağım sizinle. Biletimi aldım direkt. Çünkü benim yeşil pasaportum vardı ve böyle vizeyle ilgili bir problem yaşamayacaktım. O yüzden direkt aldım çok rahat bir şekilde. Ben şimdi bu seyahat için ChatGPT'den yardım aldım. ChatGPT'ye 15 günlük bir yurt dışı seyahati için bir kadının çantasında neler olmalı diye yazdım. Şimdi bunun doğrultusunda hemen hızlı bir şekilde çantamı hazırlayalım. Öncelikle seyahat malzemelerimin olduğu seyahat çantasına koyuyorum. Çantamız hazır. Havaalanında görüşürüz.
1 2 1 1 2. Dikkat. Son çağrı. Pegasus Hava
Stuttgart Havaalanı tuvaletindeyim şu anda. Çıkış işlemlerini yapacağım. Ay pardon. Giriş işlemlerini yapacağım.
Only to Germany. That way you can ask it. Also wir essen hier. What would you like to drink?
Geldim. Şimdi Porsche Müzesi'ne gideceğiz. Emily beni arabayla aldı. Biraz gezeceğiz. Porsche Müzesi'ne geldik.
Next to 911.
Not happening. Stuttgart Porsche Müzesi'ne geldik. Şu an uçaktan iner inmez bir şeyler atıştırıp buraya geldik. Yani Stuttgart, Almanya zaten otomotivin doğduğu yer olarak biliniyor ve Porsche da arabanın öncülerinden biri olduğu için burada biraz gezdik. Zaten burada gezdiğimiz yerleri, gördüğümüz şeyleri falan koyacağız. Bu ilk prototip olması lazım. Bu şekilde için çok detaylı şekilde tasarlamışlar. Motor çeşitleri de var, üretilen modeller de var. Giriş öğrenci 6 euro, tam 12 euro diye biliyorum.
Looks like a theater or something, but it's kind of abandoned. Thomas got scared. Because I never thought that you would. Oh. <laughs> How do you know? So too?
Yeah.
Yeah, okay. Zeynep, do you know pesto?
I tried once.
It's not yours.
What are you doing?
Bugün göleti gezmeye gidiyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Kahvaltı yaptık. Buraya gelişle ilgili birkaç dakikam olacak. Şimdi buraya gelişle ilgili o havalanında yaşanan şeyleri anlatayım çok kısa. Benim şimdi yeşil pasaportum olduğu için zaten vizeyle falan uğraşmamıştım. Havalanına ilk girdiğimde şey yapmanız gerekiyor. Harç pulu almanız gerekiyor. Sabiha Gökçen'de şey vardı. Direkt böyle makine vardı, otomatik makine. Oraya işte kredi kartı diyorsunuz ve direkt kartı okutup alıyorsunuz. Hani kişisel bilgi falan da gerektirmeyen bir şey olduğu için birkaç saniye sürüyor. Sonra check-in yaptırmanız gerekiyor eğer online yaptırmadıysanız uçak için. Onda da yine böyle otomatik makineler var ama o otomatik makinelerde hani ekstra bagajınız falan varsa sanırım o tarz şeyler sorun olabiliyor. Bilmiyorum, ben hani yine de denedim. Benim zaten ekstra bagajım yoktu, sırt çantasıyla gelmiştim. Ve orada direkt hani check-in yaptırdım. Eğer orada check-in yaptırmasaydım sıra vardı diğer tarafta, hani normal insanların yaptığı yerde banko gibi bir şey deniyor sanırım oraya. Orada sıra oluyor ve o sıra çok uzundu ve hani eğer orada yaptırmayı düşünüyorsanız işte ben risk alamam, uğraşmak istemiyorum makineyle falan diyorsanız yani orası için bir, bir buçuk saat falan gözden çıkartmanız gerekiyor. Ona göre hazırlık yapmanız gerekiyor. Daha sonra check-in'inizi yaptırdıktan sonra tekrardan bavulunuzu orada gönderiyorsunuz. Orada göndermezseniz, eğer direkt uçağa geçecekseniz oradan yine bir kontrol noktasından geçmeniz gerekiyor.
Wenn du hier gearbeitet hättest.
Orada bir şeye bakmıyorlar. O kontrol noktasından geçtikten sonra pasaport ve bilet ve harç, yurt dışı çıkış harcınızın kontrol edildiği bir yerden geçmeniz gerekiyor.
Hast du das überhaupt mal angeschaut?
O kısım da yine uzun sürüyor her şey kontrol edildiği için.
So easy. Ich hab's mir als Notfall
Daha sonra burası çok güzel ya. Havası o kadar temiz ki buranın. Sonra o kontrol noktasında da tabii sıra var. Hani bir sürü kontrol yeri olmasına rağmen yine orada da sıra oluyor.
Orası için de bir en az yarım saat ayırmanız gerekiyor. Oradan geçtikten sonra artık içeridesiniz. İçeride böyle ekranlardan şeyi kontrol etmeniz lazım. Uçağınıza hangi kapıdan giriş yapacağınızı kontrol etmeniz lazım. Ve o giriş kontrolünün, o uçağa geçiş kısmındaki kontrolün saat kaçta açılacağını kontrol etmeniz lazım. Ben mesela 10.40'taydı uçağım. 6.30 gibi falan oradaydım en geç. 4 saat falan bekledim ama hani maksimum 2 saatinde boş beklemişimdir. Hani ben çok hızlı her şeyi pratik bir şekilde halletmeme rağmen 2 saat falan sürdü benim işlerim. Ve hani siz eğer orada başka şeyleri hani mesela otomatik makine kullanmazsanız falan sizin daha da fazla uzun bir süre ayırmanız gerekecek. Daha sonrasında orada kapıda 20 dakika kala, mesela 10.40'ta kalkıyordu benim uçağım. 10.20'de uçağa geçiş için kapıları kapatıyorlar ve daha hani bir dakika bile geç gelseniz almıyorlar. Benim gözümün önünde kaç tane hani kaçıran ve giremeyen insan oldu. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buna dikkat edin. Daha sonra zaten o uçağa geçişe bence hani mesela 10.20'de son dedim ya, 10 gibi falan kontrol için aldılar uçak biletlerini. Tekrar bir bilet kontrol, kaşeleme, pasaport kontrol yapıyorlar orada. Ve onun için de yine bir en az yarım saat ayırmanız gerekiyor. Yani ben 4 saat erken gittim. Hani bir 3 saat en kötü ihtimalle.
I think it's warmer here.
En kötü ihtimalle 3 saat erken gitmeniz lazım.
Yeah. But sometimes you guys like it's warm in there and then it's colder there.
Zaten uçak bileti alırken de öyle diyor. Hani 3 saat önceden orada olmanız gerekiyor diyor. Kesinlikle doğru.
Look, they're thick.
Hani ne kadar erken gidebilirseniz o kadar iyi olur.
There is no way we could have thick outside like that.
Daha sonra zaten uçağa biniyorsunuz. Uçakta bir sıkıntı olmadı. Sadece ben koltuğu arkaya yatırma yerini bulamamıştım ve anksiyetem tuttu, kimseye soramadım. İndikten sonra tekrar bir kontrolden geçiyorsunuz. Avrupa vatandaşları bir yerden, Türk vatandaşları bir yerden, zaten ALES, ALE veya ALES işte tüm vatandaşları içeren bir bölüm var. Oradan geçiyorsunuz. O çok uzun konuşmuşum ama yani bunlar olan şeyler. Bir dakika. İndikten sonra da orada tekrar bir bölümden geçmeniz gerekiyor. O kontrol noktasında da görevli Türkçe biliyordu. Bilmese de hani kısa şeyler sordular. Mesela işte burada ne kadar kalacaksın, nerede kalacaksın, ne kadar para getirdin, ne zaman dönüyorsun, uçak biletini aldın mı? Böyle şeyleri falan sordular. Ve hani ben yeşil pasaportluydum. Vizeyle falan da uğraşmamıştım. Ama bilmiyorum hani normal bu arada pasaportlu veya herhangi birine nasıl şeyler sorarlar, daha detaylı olur mu veya İngilizce olur mu bilmiyorum. Ama Almanya'da sanırım çok fazla Türk yaşadığı için hani havaalanına mesela İngilizce ve Türkçe, Almanca ve Türkçe duyurular vardı. Ve görevliler de Türkçe biliyordu yani ve çok fazla Türk vardı zaten havaalanında. O konuda hiçbir sıkıntı çekmedik. Ama burada yani şu anda kaldığımız mahalle gerçekten çok boş. Buradaki bu arada bütün evler şey ya, sanat eseri gibi. Çok tatlı. Şimdi burada bir göl varmış. Sanırım ya otobüse bineceğiz ya da biraz yürüyeceğiz, onu bilmiyorum.
Burası o kadar sessiz ve insanlar sakin ki çok farklı bir yer yani. Bilmiyorum ya, normalde Alman insanlar için çok böyle soğuk derler, biraz gözümü korkutmuşlardı. Ama buraya geldiğimde herhangi bir aksilikle yaşamadım. Ve pasaport için hani bu çok sorular sordular dedim ama görevliler falan da çok tatlı ve anlayışlıydı. Yani biraz galiba siz nasıl yaklaşırsanız ona göre oluyor yani, her yerde olduğu gibi. Evet, çok konuştum ama hepsi çok gerekli şeylerdi. Şimdi böyle ufak ufak gezdiğimiz yerlerden yine kesitler koyacağım. Umarım siz de gezebilirsiniz ya da bunlar işinize yarar, faydalı olur.
In Lautsi. That's why I had to get myself through. I was like, I'm so glad I got through that because it's you can't get through that.
Burada yemek fiyatları çok değişken. Mesela bir yere gittiğinizde 3-4 dolara bir sandviç bulabilecekken bir yerde oturup bir menü yiyeyim diyorsanız ya da Türkiye'deki gibi bir butik bir yerse 20-25 dolara da yiyebiliyorsunuz.
Now it's sunny. Let's go over there. Behind those people, I bet there's one. It's really too sunny. Can't see anything. It is sunny.
Biz sandviç hazırladık evde.
Too sunny.
Şimdi bu sandviçleri yiyeceğiz burada oturup. Küçük bir meydana geldik. Şurada araçla tur yapıyorlar. Heidelberg diye sanırım söyleniyor. Kule şurada, kale. Bu küçük bir alanda şurada küçük bir oturma yeri var. Burada bir şeyler atıştırdık şimdi. Şurada görebiliyorsunuz şehrin minyatürü var. Buradaki turistik yerler sanırım biraz daha böyle yapı tarzında. Daha sonraki günlerde gezecekmişiz AVM tarzı yerleri. Birkaç şey alacağım zaten oralardan. Şimdilik Heidelberg Kalesi'ne gidiyoruz. Ve burada sokakları geziyoruz. Buradaki bütün yapıtlar bu arada şey gibi, özel tasarım gibi. Hepsi farklı. Hepsi çok güzel. Hani hangisi ev, hangisi bir müze mi veya tarihi bir yapıt mı anlayamıyorsunuz. Çünkü hepsi çok güzel. Burada bir otobüs var. Buradan kitap alabiliyor musunuz? Bücherbus diye geçiyor. Tabii herkes video çekiyor. İçi de bu şekilde. Biraz fiyatlara göz atalım. Just 20 ve böyle deodorantlar var. Sürmeli deodorantlar 15. Burada ben bir Christmas markete girdik şu anda.
10 euro. Yılbaşı konseptli bir yer. Çok tatlı ve çok detaylı şeyler var ama bence bayağı bir pahalı. Cam aksesuarlar var. Mesela bu hani ağaçlara asılan top şeyler var ya. Ya da şunlar falan tanesi 10-15 euro. Değişiyor tabii fiyatlar ama bence pahalı yani. Burada el işi şeyleri oldukça pahalı.
Satz hier bitte.
Antep fıstıklı. Bu bölgenin Taksim'i gibi bir yerdeyiz. Burada bir sürü dondurmacı var. Ve sanırım çoğu lokal market gibi bir şey. Butik tarzında yerler yani. O yüzden fiyatları biraz yüksek.
Mal fragen, ob die jemand das alles abholen will, weil sonst steht es bei dir eine Weile. Ich kann es irgendwo hinfahren.
Şu otobüsle geri geldik. Şimdi buranın Rewe diye marketine giriyoruz. Bu biz. Burada böyle mangal, bahçe tarzı şeyler bizi karşılıyor. And there's some here. I'll buy one. İçi böyle. Da granolalar 2 euro. Şurada bizim kısıra benzeyen şeylerden var. Bunlar 4 euro falan sanırım. Şurada 4, 3,5'lar var. Aa, sushi. I like sushi.
Yeah, but even this one is they make it fresh. So this is
Elmalar 4 euro falan. Şurada ve bence fena da değil yani. Kivi var. Passion fruit var 49 cent. Burada armut biraz bozulmuş. Zaten çeşitler aşırı fazla. Böyle birkaç şey çekeceğim.
Dankeschön. Tschüss.
Evet, ev moduna geçtim şu anda. Almanlara şey yapacağım. Türlü. Türlü yapacağız. Şimdi patates ve patlıcanları karışık şekilde biraz fırında kızarttıktan sonra katacağım. Öyle daha lezzetli oluyor. Biraz yemek görsünler dedim. Şimdi otobüse biniyoruz. Bugün kaleyi göreceğiz. Heidelberg Kalesi.
Ach so, ja.
Ach so, okay.
Ne?
Man sieht ihr Gesicht nicht, aber darf man gar nicht filmen, oder?
Ja.
Ach so, ihr Gesicht ist nicht drauf.
Sie ist nur gerade so aus der Türkei gemacht.
Maybe don't film it.
Heidelberg Kalesi'ne geldik. Buranın manzarası bayağı iyi zaten. Buradan çoğu yeri görebiliyorsunuz. Burada kısımlar falan. Evet, kalenin içine geziyoruz. Bence gayet büyük bir kale. Şurada yol var ve şurada sanırım kilise gibi bir şey var çünkü mumlar yanıyor. Burada paraşüt yapanlar var bir yanda. Bu kalenin iç yolundan otobüs durağına doğru yürüyoruz. Evde yemeğimi hazırlamıştım. Buraya getirdim. Ve şimdi acıktığım için yiyorum. Akşam ne yemek var bilmiyorum şu an. Menü boş. Böyle gidiyoruz. Burada bu kalenin içine girmek için bir ücret ödeniyor ama ücreti sormadım. Yani içine girmedik. Etrafından dolaştık. Şu asıl iç kısmına girmek için bir para ödemeniz gerekiyor ama bence içinde çok bir şey yok yani dışarıdan gördüğüm kadarıyla. Bal mumlu kağıdıma sardım. Sandviçimi yiyorum. Öyle. I'm trying to make coffee. You want some?
Oh, no, thank you. I'm still not. I was thinking about them, but I think it was. <laughs> Do you know where that plastic is?
Yes.
Okay. Then you have to now wait until that light goes out. It takes a little bit of time, yeah, because of this one.
Ha, again.
Now you switch the.
Where? Oh my goodness, it was like right.
Buradaki bir alışveriş merkezine geldik. Şimdi MediaMarkt'a gideceğiz. Bakalım neler var. Fiyatları neler bir bakacağız. Apple köşesi. Markete girdik. Milkaları görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Her şeyden çok fazla çeşit var.
Ich Aubergine. Aber ich glaube, Aubergine ist mit Fleisch, ne?
Kebapçıya geldik. Şimdi benzin almaya geldik. Benzin çekeceğiz. Benzin çeşitleri bunlar.
Can you give me my handbag?
Bu arada burada satıcı falan yok. Tamamen kendimiz opsiyonel olarak yapacağız. Fiyatlar bu şekil. Şu an çok ucuz dedikleri için durduk. Bakacağız bakalım nasıl olacak. Buradan şimdi ödemeyi yaptık.
You can get rid of those.
Geri dönüşüme geldik. Şimdi tek tek. Burada renklerine göre atılması gerekiyor camların. Şu an yolu uzatıp bunları atmaya geldik. Evet, the first one.
It's green, white and brown.
Aldığım kulaklık şu. Kaça aldım? 15 euroya aldım. Eğer 50 euronun üstünde şeyler alırsanız gümrükte vergi iadesi oluyor. Aklınızda bulunsun yani. Ama şey oluyormuş böyle hani aldıklarını göster yanında mı? Hani Türkiye'ye getiriyor musun yoksa vergi iadesi, yani Türkiye'de de mi başka gideceğin ülkeye? Yoksa vergi iadesi almak için mi hani kullanıyorsun bunu diye soruyorlarmış yani. Neyse gösteriyorum. İçi şöyle. Biraz daha ışık alan bir şekilde göstereyim. Şöyle bir kağıt veriyorlar. Vergi iadesi almak için Global Blue'ya ait bir kağıt. Yani bir şey alırsanız ve 50 euroyu geçerse, Almanya için söylüyorum. Bu kağıdı istiyorsunuz. Böylece havaalanında iade alabiliyorsunuz.